Ee?
Bir gün inşaatta çalışıyorum, harç yapıyorum, harç. Tam böyle harç yaparken müteahhit dedem geldi bana tüh, bir tekme attı, beni harcın içine, kumun içine gömdü. O kadar kafam bozuldu, o kadar kafam bozuldu ki ya dedim, acaba acaba dedim müteahhit dedemi beşinci kattan aşağı mı atayım dedim. Kalkasım gelmedi, o kumun içinden kalkasım gelmedi. Ağlamaya başladım ya. Ağlamaya başladım, ağlamaya. Sen hiç ağladın mı? Ben ne kadar ağladım amına koyayım ya. Ne kadar sitem ettim ya. Kalkmak istemedim, o kumdan kalkmak istemedim ya. Döndüm, müteahhit dedeme ne dedim biliyor musun? Ya dedim dedeciğim bana dedim niye tekme attın dedim ya. Ne yaptım ben gene? Şarap içmedim, bir şey içmedim. İnsan gibi çalışıyorum, üç tane ustayı amelelik yapıyorum, has, harç taşıyorum ya. E, what you want for me? Ne istiyorsun benden dedim. Müteahhit dedem bana dedi ki oğlum dedi hayatın boyunca dedi tekme yiyeceksin dedi. Nereye gidersen git dedi. Ne iş yaparsan yap dedi. Hayatın boyunca dedi her yerden tekme yiyeceksin dedi. İlk tekmeyi ben sana atıyorum dedi. Beni hatırlarsın düştüğün zaman dedi. Tekme yediğin zaman, göt üstü oturduğun zaman beni hatırlarsın dedi. O zaman dedi kalkarsın dedi. Kalkmayı öğrenirsin dedi. Eğer dedi şimdi kalkarsan dedi o kumların içinde hayatın boyunca kalkacaksın dedi. Dans edeceksin. Püh, amına koyayım dans edeceksin. Hayatın boyunca balığın seni yarı yolda bıraktığı gibi neler bırakacak seni neler? Sakın ha! Sakın yılma. Hayat devam ediyor oğlum. Kafayı mı yedin? Kalkma zamanı. Oynama zamanı. Bırak geçmişi. Tüh! Geleceğe bakma zamanı oğlum. Kendini değiştirme zamanı. Yenilik yapma zamanı. Sana sen iste, gene kalkarsın, gene yürürsün, gene dans edersin. Oğlum yaparsın, inan bana. Yaparsın. Kalkma zamanı. Bırak oğlum bir balık seni terk ettiyse kimse. Tüh, bırak. Ben her düştüğümde, her yıkıldığımda gene kalktım, gene dans ettim, gene hıçkırık çığlığı attım, hayata geldim. Sen de geleceksin oğlum. Artık yaşama zamanı, güzel kadınlarla şarap tokuşturma zamanı, para yapma zamanı, eğlenme zamanı. Bu dünyaya yaşamaya geldik oğlum. Göt üstü düşmeye değil, ağlamaya değil, isyan etmeye değil. Her düştüğünde, her hurricane girdiğinde sakın üzülme. Yeni bir hayata başlıyorsun.